Bugün sen neydi baby? Bu kancıkları.
İlk birazdan adam vurmaya başlayacağız ha.
Attın onu attın. Attı attık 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 attık. Ben kesiyorum onu, ben kesiyorum.
Yiğit bir saat sonra Instagram bana açılıyor, adam vuracağız.
Çıkıyorum. Yiğit üzerini kapatsana. Tamam. Tamam tamam kesiyorum kesiyorum. E Arnavut da düştü. Bu da düştü, bu da düştü. Mal. Yiğit adam, adam düştü. Vallahi o da düştü. Kessene şunu. Adam tekte çıkıyor şuna.
Üstünü kapayın aga adamların.
Yiğit adam çıkıyor.
Üstünü kapayın.
Ya tekte tam ikisi de tekte. Emir Yiğit gel Cilek. İkisi de tekte, ikisi de tekte. İkisi de tek blokta. Vallahi tek blokta. Yiğit kılıcı benim yanımda bu. Oğlum destek gel lan, adamları kesemiyorum. Git arındırma biri getir. Arındırma biri getir.
Ananı sikeyim ya. Benim şimdi oyuna girmem gerekiyordu ya.
Yiğit sal. Yiğit sal. Yiğit sal. Onları sal.
Milik sen ikisi, iki şeye mi vuruyorsun?
Kanka ikisini de vuruyorum. İki tane blokta. Yan yana.
<clears throat> Yiğit sen de öbür ikisine vuruyorsun değil mi?
Helal lan Yiğit sana. Hadi.
Al işte amına koyayım. Adam beni arındırdı mı belli değil ha.
Emir at.
Ya oğlum şaka mısınız ya? Wilix sen niye onda örümcek ağı koymuyorsun oradayken?
Derinim yok. Ha koydum.
Aa Yiğit, Wilix kaçırma adam.
Ölüyordum oğlum.
Ay senin ölmeni sikeyim ya.
<laughs>
Kafayı yiyeceğim abi. Abi kafayı yiyeceğim. Bu Wilix beni delirtecek.
Yiğit dön, Yiğit dön, Yiğit dön. Adama dön, Yiğit adama dön, adama dön, Yiğit adama dön. Şu adamı atın artık. Yiğit bak. Emir ölecek ya adama.
Bu adam ölüyorum lan. Ölüyorum amına koyayım. Öldüm lan. Ölüyorum. Enç yemedim. Yiğit kurtarmasa ölmüştüm ben.
Efe attım. İlla ki Efe attırıyorum sana.
Arkanda adam, arkanda adam, adam arkanda. Ben şu Yiğit'e de alacağım.
Tamam geldim ben sana geldim.
Bunun anasını sikeyim ben.
Aa Yiğit'im derinim yok. Yiğit derinim yok. Ben çıkıyorum buradan. Çık Yiğit karaya at adamı. Adamı karaya at. At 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 at. Helal helal helal.
Ben Yiğit'e de alıyorum full.
Ya kendimi tek attım. Emir onu ölme. Ya.
Aa tekrar amına. Lan ananı sikeyim.
Öldü mü? Emir neredesin?
Ben enç yedim bu arada. Enç yedim ben, haberiniz olsun.
Efe atacağım, Efe atacağım. Tamam kaç. Karaya doğru kaç, ben de geleyim. Ben gördüm seni. Kaç bana doğru, bana doğru kaç. Tam o da yaptı.
Y- Kestim adamı ben. Kestim.
Neyse engine parası çıktı amına koyayım. Yiğit içinde içeride duran sen. Yiğit, Yiğit kılıç değişme ya da. Hala kal amına koyayım. Yiğit hayır geliyorlar ya. Oğlum içeri atalım birisini ya. Birisini bari C L'ye atalım. Yiğit içeride dur ha. <laughs> Ananı sikeyim bunlar ne kadar korkak çıktı. Yiğit değişme dur. Sen bekle oğlum. Ben atmayı deneyeceğim amına koyayım. Ananı sikeyim attık birine. Yiğit. Yiğit savaştayım ben. Nasıl vuracağım buna? Yiğit ben savaştayım. Tamam savaştayım, sen adama vuruyor musun? Yiğit adamlar bana vuruyor. Ben bakayım lan kılıcından. Kılıcı kritik vuruş altı kaçış yok bir. Dur dur. Oo tag bir aga C P L tit şeyleri. Dur hemen, hemen chest atacağım. Gitti aga adamlar. Yiğit. Ananı sikim bunlar beni kesiyor. Yiğit kesiyorlar lan bunlar beni. Yiğit içeri düştü, C L düştü. Yiğit C L düştü bir kişi daha. Yiğit C L düştü. Yiğit birisi daha C L düştü ama beni kesti. Yiğit ananı sikeyim. Bilgisayar donuyor. Ya kafayı yiyeceğim. Ya kafayı yiyeceğim abi. Niye dalıyorsun ya? Niye? Kafayı yiyeceğim ya. Ya aga niye dalıyorsun ya? Amına kodumun bilgisayarı niye ya? Ya ananı sikeyim. Adam da C L'e düşmüştü. Bir tane daha adam C L'e düşmüştü ya. Ya ananı yurdun sikeyim. Ananı atanı sikeyim ya. Amına koyayım böyle işin ya. Kafayı yiyeceğim. Sen onu kesiyor musun?
E düştü, onu ben düşürttüm işte amına koyayım. Nereden biliyorsun? Seni mi arındırdı? Adamı tek atmam lazım ama üstünü nasıl kapatacağız ki amına koyayım? Mikser dondu şimdi ya. Ananı yurdunu, ananı atanı sikeyim ya. Abi kafayı yemedik ya. Hiç kayıtta değilsin değil mi lan? Sesle kesersin artık, yapacak bir şey yok. Ya o zaman atamayacaksın videoyu. Ne dedin oğlum, sesim gitti ama. Ne? Yok oğlum istemiyorum. Adam hala kesiyor mu? Ya oğlum kafayı yiyeceğim. Bir saniyede düzelmiyor ya. Ya Allah çarpsın parçalayacağım ya. Kanka kafayı yiyeceğim. Berk ter bastı ben amına koyayım. Ter bastı amına koyayım ya. Kafayı yemedik. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Ne dedin oğlum, sesim gitti ama. Ne? Yok oğlum istemiyorum. Adam hala kesiyor mu? Ya oğlum kafayı yiyeceğim. Bir saniyede düzelmiyor ya. Ya Allah çarpsın parçalayacağım ya. Kanka kafayı yiyeceğim. Berk ter bastı ben amına koyayım. Ter bastı amına koyayım ya. Kafayı yemedik. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Yiğit adamlar çok iyi oynuyor. Oltalı falan. Hayır oğlum dal amına koyayım. Dal. Bekleyeyim. Onlar daha spam çekecek de o. Yiğit vur vur. Yiğit vur. Yiğit vur. Hız güçleri yok. Vur. Geldim. Ben de tek attım arkadaşını. Yiğit tek attım arkadaşını. Kesiyorum. Yiğit kesiyorum arkadaşını. Ya sikerim, kestim birine. Kestim birine. Kestim ikisine. Topluyor. Geldi. Dur. Bot kaldı sadece. Tamam bitti. Ama adamların her şeyi patladı. Sen aldın mı bir şey? Tamam oğlum gidelim buradan. Evet.
Ya sikeceğim anasını ha. Dal lan şuna, kes amına koyayım. Ne kadar botuz. Yiğit vur vur vur. Kaçırırsak siktim ananı. Dur yaylayayım bir tane şuna. Savaştan çıkamaz. Yiğit hızlı güç içeceğim. Halletmen lazım onu. Ha, oradan daha fazla rahat toplayabilir. Ya sikeceğim ha. Nasıl ölüyorsun Yiğit? Yiğit. Ölürsem var ya seninle konuşmam. Lan daha yeni çıkıyorum ben şeyden. Ya sikerim anasını ha. Demeçten ölecek salak. Ne? Şaka. Ananı sikim, maden düştüm. Blok var ama bende. Yiğit kovalasan nereye? Burada adam. Adamın derin koşucusu mu yok? Bana mı öyle geldi? Yiğit T P atsana. Git şu kovala amına koyayım. Hızlı güç içiyorum. Kovala kovala kovala. Ha? Tamam. Yok aga. Şey yok onun. Yiğit tek at amına koyayım ya. Attım. Lan vur şunu amına koyayım. Sikeceğim ha belanı. Yayı bana geldi. Pot yok ki aga. Anında iki tane iksiri var içmelik. Aha! Yiğit! Yiğit blok, blokla kapatacağım ben bunun üstüne.
Yiğit dur dur dur. Adam çıkmaya çalışıyor. Üstünü kapatacağım amına koyayım. Tamam kapattım. Kapattım. Sende adam. Yiğit adam sende. Kapattım ben üstünü. Adam çıkamaz. Lan nasıl vurayım? Ben vuruyorum adam ha. Yiğit set çekip dalayım mı lan üstüne? Ha. Kes kes. Yiğit çöp setin içine gireyim mi? Adamı kafasına... Oğlum örümcek ağı var mı ki bende ya?